Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Ne yapacağız? Söylüyorum. Tahmin edin bakalım. Tamam, söylüyorum söylüyorum. Toca Boca'yı silip yeniden yükleyeceğiz. Evet, sıfırlayacağız. Hadi silelim. Sildik. Neden kaybettik? Arkadaşlar bu arada buradaki oyunlardan hangisini çekmek istersiniz? Arkadaşlar bu arada bu oyun değil. Şu oyun değil. Neyse hadi Toca Boca'yı geri yükleyelim. Evet, geldik buraya, Toca Boca yazıyoruz. Pardon, Toca Boca değil. Evet. Burada Toca Life World. Burada böyle. Burada şeyler var. Burada Toca Boca yeni. Bilenler varsa bu videodan anlayabilirler. Anlatmayacağım ama nasıl yaptığımı göstereceğim. O olana kadar hadi biraz bekleyelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere e, Toca Boca yüklendi. Şimdi bunu alıyoruz. Şöyle ben koyayım. Toca Boca'ya giriyoruz arkadaşlar. Burada ileri yapıyoruz hemen. Burada bir şey olmaz. İzin böyle tıklıyoruz. Oyun açılıyor. Evet. <laughs> Burayı da geçebiliriz aslında. Ee, karakterleri falan yapacağım. Arkadaşlar ben şöyle yapmayı düşünüyorum. Sanki Toca Boca benim gerçek hayatım gibi. İsmimizi değiştirmeyeceğim. Toca, her Toca Boca videosu çektiğimde böyle olacak. İster çocuk ister şey. Ama ben şöyle yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Böyle e, karakterini falan yapacağım. Ama benim annem olacak. Böyle kardeşim, abim falan olmayacak. Ben ve annem olacak. Belki annem de yapmam, bilmiyorum. Başka bir evde olurum. Annem de başka bir yerde olur. Belki, bilmiyorum. Neyse hadi ben oyuna gireyim. Yükleniyor, yükleniyor, daha yükleniyor. <laughs> Evet arkadaşlar, sizi bekletmemi, bekletmek istemedim. Ben hemen buraya geldim. Ee, sadece iki karakter kullanacağım. Üçüncüyü kullansam mı? Kullanmayacağım üçüncüyü. İlk önce hadi oyundaki kendi karakterimi yapalım. Boyutunu şu yapmayı düşünüyorum. Şöyle değil, böyle yapmayı düşünüyorum. Ben hep böyle yaparım. O yüzden öyle yapacağım.
Ben saçını ne yapacağım? Aa, yeni saç gelmiş böyle bir. Garip. Saçımı böyle yapayım mı arkadaşlar? İlk defa böyle yapıyorum. Hadi böyle yapalım bakalım güzel duracak mı? Böyle olsun saçımın rengi. Kız yapacağım için böyle yapacağım. Ana karakterimiz bu arada böyle olacak. Acaba böyle olsun mu? Bu sefer hiç böyle kullanmıyorum. Şöyle olsun. Ağzımız acaba aynı mı olsun yoksa böyle mi olsun? Bu olsun mu ağzımız? Çok tatlı bir ağız bence bu. Ee, yanında böyle yemek parçası kalmış gibi duruyor. Şöyle dursun. Aa, çok güzel yeni kıyafetler. Bu çok tatlıymış. Evet, ben böyle bir şey yapmayı tercih ettim. Bu arada Toca Boca'ya yeni kıyafetler gelmiş. Arkadaşlar bunları belki anlamayan vardır. Bu bu yani şu gösterdiğim kız için. Bu, bu da kız için diyebiliyorum ben. Böyle şu. Bu da erkek için diyebiliyorum. Neyse şunu giyeceğiz. Aa, burada da yeni kıyafetler varmış. Çok güzeller. Ben bunları bu arada yeni gördüm. Sadece şu, şu üçünü görmemiştim. Bunları yeni gördüm. Öbürlerine de bakacağım. Buraya yeni bir kıyafet gelmiş. Gelmez olur mu? Var, başka da yok. Buraya gelmişler. Aa, bu da çok güzel. Hepsi çok güzel ama ben ne yapacağım? Nasıl seçeceğim bilmiyorum. Buraya da gelmiş. Spor kıyafeti başka burada yok. Burada da yok. Burada da yok. Ama ben hangisini seçeceğim? Bunu da çok beğendim. Sonracığıma şu ikisini de çok beğendim. Aa, hepsi çok güzel ya. Şunlar çok güzel ama en çok bunu beğendim de öbürleri de çok tatlış. Ne yapacağım? Neyse bu olsun. Öbürlerini de çok istiyorum. Şapka gelmez olur ama gelir, o da gelir. <gasps> Bu çok güzel. Bu çok güzel ya. <laughs> Buraya gelmemiş. Buraya gelmemiş. Buraya gelmiş ya. Hepsi çok güzel. <gasps> Ben eskiden bunların hepsi gerçek para vererek alındığını düşünüyordum. Çok güzeller hepsi. Oy, bunu takalım. Hepsini takmak istiyorum ya.
Mesela buraya gelmiş mi? Gelmemiş. Şöyle bakalım bakalım. Bakalım. Buraya gözlük gelmez olur mu? Havalı bir karakter yapacaksınız. Bu veya bunu takmanızı. <laughs> Bakalım başka şey gelmemiş. Evet. Ee, pardon. Bu benim karakterim olacak. Ana karakter. Hadi annemizi yapalım. Anne evet bu olacak. Şöyle anne karakterin saçı. Şu saç çok merak ettim. Bunu yapayım desem. Yani bu bilemiyorum. Bu olmasın. Bak bu buna çok benziyor. Şurasında şey olmuyor. Mesela bir karakterinize bu saç yaptınız. Ee, öyle bir onda kenarına geri bunu yapabilirsiniz. Yani şunun gibi saçları seviyorsanız bunu yapabilirsiniz. Öneririm. Annenin saçı nasıl olsa diyoruz. Acaba şöyle mi olsa geri ya? Bilemedim, onu yapmayacağım. Erkekler de bazen bunu kullanıyor. Yani saçını uzun yapmak isteyen erkekler de onu kullanıyor. Şöyle yapalım. Ben bu saçı çok seviyorum. Bunun rengi değiştireceğim. Şöyle kaşımızın de değiştireceğim. Kaşı saçının rengiyle aynı yapmayı düşünüyorum. Anneminki bu olsun böyle. Ya ama ben hangisini seçeceğim? Şimdi burada bana biri söylesin hangisini seçeyim. Anne, an, anlam. Anne hangi Anne hangi kıyafeti giyebilir? Bak bunu giyebilir aslında. Bak bunu da giyebilir. <laughs> Bak ben kendi karakterim bunu mu seçeyim yoksa bunu mu seçeyim? Bunu çok kararsızım ya. Aa, bu da güzel durdu ama bu da çok. Bu olsun. Saçımın renk, saçı değiştirmeyi düşünüyorum. Pek içime sinmedi. Sinmedi, sinmedi, sinmedi. Hmm, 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 hmm. Böyle yapmayı düşünüyorum. Yo, hangi kıyafet yapacağım? Çok güzeller yok. Bunlar giderse ben yani inşallah gitmezler. Bak bu da çok güzel, bu da.
Ben geri üç karakter yapmayı düşündüm. Biri annem, biri ben, bir de arkadaşım olacak. Bu annem olacak. Çok tatlı ya ya. Uy. Annem. Bu şapkayı ben görmedim. Niye görmedim? O şapkayı ben niye görmedim? Niye görmedim? Ya bu şapkanın hepsi çok tatlı. Ya. Neyse. Ha bak bunu seçeceğim ya, değiştirdim. Evet, buraya da arkadaşım yapacağım. Arkadaşımla şöyle olacak. Hemen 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 yapalım. Şimdi saçı. Bak bu saçı kullanmak istiyorum ama bunu da kullanmayacağım. Başka bir hikayede kullanırız. Onun saç rengi hangi renk olsa acaba? Gidelim bu olsa. Şöyle de olabilir aslında. Evet, onunki böyle olsun. Çok tatlı hoş yine. Yine yine çok tatlı hoş ya. Yine yine çok tatlı. Ama ben seçemem ki yani. Ben seçemem. Hepsi çok tatlı. Ya Toca Boca'm. Ne yapacağım ben Toca Boca'm? Çok komik söylüyorum. Toca Boca'm. Ne yapacağım şimdi ben Toca Boca, Toca Boca. Şimdi bak. Belki bunu seçerim. Bunu da seçebilirim. Bunu seçeceğim. Şimdi şapkalardan da bunu seçmeyi düşünüyorum. Öbürlerini bulmuş. Arkadaşlar ben şöyle düşündüm. Bu şapkayla bunu takım. Bu şapkayla da e, şunu takımı yapabilirim. Veya da şuradan. Ha, nerede? Veya da buradan başka var mıydı? Takım yapacak. Bunu takım yapabilirim şimdi. <laughs> Nasıl yapacağım? Neyse böyle yapalım. Biz tatlışlıktan yanayız. Bu da tatlı ama şu köpek biraz sinirli duruyor. Bu da çok tatlı. Annemin saçına ne vereceğimi buldum. Sanırım. Bunu vereceğim, evet evet. Bunu vermeliyim. Ben kıyafetini değiştirmeyi düşünüyorum ama anne bunu giymez. Aslında çok güzel durdu, durdu. Ay, hiç bilemiyorum ya. Ağlayacağım birazdan sanırım.
Çok güzeller. Neyse burada on bir dakika olmuş. Ben hala yapıyorum. Arkadaşlar bunu burada bitirelim. Çünkü ben bayağı oynamışım. Farkında değilim. Ee, arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Bunun devamını çekeceğim. Burada bitmeyecek tabii ki de. Yorumlara yorum yazmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz.